Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle e, Instagram'dan nasıl profesyonel bir hikaye eklenir onu göstereceğim. Ancak Instagram'da, daha doğrusu internetimizi açıyoruz. Şöyle ben e, butona basıp bakın benim nasıl yaptım. Öyle mesela bunları nasıl yapabiliriz diyorsanız böyle kaydırıyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Şu kısma giriyorsunuz. Sakın kamerayı açın demeyin. Şuraya giriyorsunuz. Burada artı butonu var. Oraya basıyorsunuz. Hemen fotoğraflardan falan birkaç bir şey yapayım. Mesela ne diyeyim? Bilemedim ki. Şöyle şunu bir seçeyim yani öyle. Şöyle kaldırıyoruz. Bir saniye. Sonra buraya giriyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya giriyoruz. Buraya giriyoruz. Buraya ne yapmak istiyorsanız mesela onu şöyle. Mesela buraya şöyle sevenler kulüp. Mesela böyle yapayım şöyle. Yine mesela şöyle. Tekrardan bakın şurada bahset butonu var. Oraya basıyoruz. Diğerinden ben bu sefer kendi adımı yapacağım. Mesela da şöyle olsun. V gibi. Şöyle bir şeylere konduralım. Şöyle gönder butonu var. Basıyoruz. Şurada paylaş var. Gördüğünüz gibi paylaşa basıyoruz. Şurada öne çıkanlara ekle yazıyor. Oraya da basıyoruz. Mesela bir şey yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben iki sevenler. Sevenler diyeyim. Sevenler. Şöyle bakın. Yani bir dakika, bu arada bunlar ne oluyor diyorsanız, bunları da bilmeyen arkadaşlarım da var. Şunlar, bunlar etiketlemeler ne oluyor diyorsanız, mesela bunlar, ben şöyle gireyim. Hatta yok, buradan göstereyim. Buraya basıyoruz. Mesela etiketlediğimiz kişiye. Bakın şurada burada yazıyor. Tekrar Nurşen. Basıyoruz. Bu e, orada yazan kişinin profiline girmenizi sağlıyor. Mesela şöyle yazayım ben. Daha şu, şu kişinin daha hiç profiline girmedim ama sizlerin de göz önüne gireceğim. Böyle. Bakın daha şu anda yeni girdim bu profile. Takip ettim. Bunu da takip edelim.
Böyle yani arkadaşlar. Başka videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.